Yahya bin Muaz radıyallahu anh akıllı adamda üç haslet bulunur buyuruyor. Birincisi, dünya kendisini terk etmeden dünyayı terk eden adam. Yani bu bizim bildiğimiz gibi hani tası, tarağı, serveti, şöhreti, iş yerimizi bırakalım değil. Müslüman zengin olacak ki zekatını verebilsin, değil mi? Sadakasını verebilsin. Abdurrahman bin Avf otuz bin tane köleyi azat etmiş parasıyla. Mekke'den Medine'ye geldiğinde Sad bin Rabi ile Allah Resulü Aleyhisselam onu kardeş yaptı. Sad bin Rabi radıyallahu anh ona ne dedi? Ey kardeşim dedi, evimin yarısı senin, malımın yarısı senin. Ne dedi Abdurrahman bin Avf? Malın da, servetin de, evin de sana mübarek olsun dedi. Sen bana dedi bir tane ip ver, Medine'nin pazarını bana göster. Ve Allah Azze ve Celle orada da ona verdi. Bir gün yedi yüz develik bir kervanı geliyor Medine'ye. Medine'de o zaman kıtlık dönemi, Peygamber Aleyhisselam vefat etmiş. Kervan gelecek Medine'ye. Kervan Medine'ye girdiğinde Ayşe annemiz size haber gidecek. Diyecekler ki Abdurrahman bin Avf'ın yedi yüz develik bir kervanı Medine'ye girdi. Ayşe annemiz diyecek ki Allah Resulü Aleyhisselam Abdurrahman bin Avf için demişti ki Abdurrahman bin Avf sevincinden emekleyerek cennete girecek. Bu söz Abdurrahman bin Avf'a gidecek. Abdurrahman bin Avf annemizin yanına gelecek. Diyecek ki anne, bu Resulullah Aleyhisselam'dan sen bu sözü işittin mi? Bu söz bana geldi. Annemiz evet dediğinde diyecek ki ben o yedi yüz develik kervanı develerle beraber infak ettim. Yani bugün o gün Medine'deki bir tane deve neydi? Bugünün bir Mercedes'iydi yani. Adamların aracı oydu yani. Bırak üzerindeki malları develerle beraber Allah yolunda infak ediyorlar. Biz ne ensar kadar cömert olabiliyoruz ne de muhacir kadar fedakar olabiliyoruz. İşte Allah Azze ve Celle onların fedakarlığını ve cömertliğini bize nasip etsin yani. İkincisi Yahya bin Muaz radıyallahu anh diyor ki kabre girmeden önce hazırlık yapan adam, değil mi? Zor nedir? Zordan daha zor nedir? Soruyorlar Hazreti Ali'ye. Diyor kabre girmek zordur ama oraya azıksız, amelsiz girmek zordan daha zordur, değil mi? İmam-ı Gazali talebelerine sohbet ederken dedi ki ben vefat ettikten üç gün sonra beni kabrimden çıkarıp bana sarılabilir misiniz? Talebeleri hayır deyince dedi ki işte öyle arkadaşlar edinin ki sizi kabirde bile yalnız bırakmasınlar işte. Üçüncüsü Yahya bin Muaz radıyallahu anh'ın dediği üç vasıf olan, yani akıllı kişide bulunan üçüncü vasıf da Rabbine kavuşmadan önce onun rızasını kazanan adam diyor, akıllı adamdır diyor Yahya bin Muaz radıyallahu anh.